Milletin de umurunda değil tabii ayrıca.
Şimdi yine yine e, bir gelişme ilginç. E, tabii Covid dönemini çok çabuk unuttuk. E, Turkovac aşısını da unuttuk. Çok çabuk unuttuk.
Evet.
Dünyada o Covid meselesi üzerine Türkiye Turkovac aşısı geliştirmişti. Bu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya Turkovac aşısının maliyetini, taşeron firma tarafından devlete ne kadar satıldığını bir şey vermiş.
Evet, nerede o?
Soru önergesi vermiş. Cumhuriyet Halk Parti Ankara Milletvekili Murat Emir. Bunun üzerine bunun üzerine demiş ki Fahrettin Koca, alternatiflere nazaran kat be kat düşük fiyat stratejisi uygulandığını söylemiş.
Hımm, doktor.
Ama rakamları vermemiş abi. Şimdi <laughs> milletvekili demiş ki bakan ne usulsüzlükleri açıklayabiliyor ne de aşının devlete ne kadardan satıldığını. Ya bir devlet düşün, bir ülke düşün. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekili bakana diyor ki ya bu Turkovac aşısıyla ilgili ne kadar para ödediniz? Kaç tane satın aldınız? Taşeron firmaya ne kadar para ödediniz? Bunu açıklar mısın? Çok düşüktür diyor ama ya çok düşüktür diğerlerine göre. Nedir kardeşim açıklasana.
Hımm.
Ne saklıyorsunuz? Niye saklarsınız? Söylemekten niye imtina edersiniz?
Niye söylemiyor?
Ben nereden bileyim abi, kat be kat düşükmüş ya abi.
Kat be kat düşük diyorsa bir siyasetçi kat be kat yüksektir.
Abi giydirmişler aslında, ben söyleyeyim yani.
<chuckles> <laughs> Artık ben abi bizim politikacılara hiç inanmıyorum. Rahmetli babacan babaanneciğim derdi ki kızanın kıçına kocanın sözüne güvenilmez derlerdi. Ben onu ilerleyen yıllarda değiştirdim. Kızanın kıçı. Kızan dediğimiz bebeğe biz Trakyalılar kızan deriz. Bebeğin kıçına politikacının sözüne güvenilmez abi.
<laughs>
İnanmayacaksın. <chuckles> Bak sen şimdi taze bebek babasısın. Ne zaman pırt yapacağını bilemezsin abi.
Abi yüzüne yüzüne de gelebilir.
<chuckles> Gelebilir, her şeyi yapabilir.
Biraz şey olsun, tebessüm etsin herkes abi.
<chuckles>
Tesla fabrikasında korkunç olay. Robotlar ve insanlar arasında ilk kan. Otomotiv şirketi Tesla'nın fabrikasında işçiye robot saldırdı.
Vah! Vah! Ya ben yani robot <unintelligible> bilmiyorum ama pek bana biraz fıkra gibi geldi ya.
Abi iki bin yirmi bir yılında şirketin Teksas'taki fabrikasında bir imalat rapor, robotunun bir mühendisi duvara doğru ittiğini ortaya koydu. Mühendisin inceleme ve bakım yaptığı sırada robotun kapalı olduğu ancak daha sonra robotun devreye girerek mühendise saldırdığı kaydedilmiş abi.
Birisi uzaktan kumandayla yapar bunu. Bir gıcık birisidir. Mühendise gıcığı vardır. Bu işi bilen elindeki kumandayla yapar tabii abi. Yani elektrikli süpür şey süpürgeler var ya, ne derler onlara? Şimdi bu evin içinde dolaşıyor, dolanıyor yuvarlak yerlerde. Onları kumandayla kontrol edebiliyorsun. Sağa git, sola git, drone.
İşte başka bir çalışan yardım düğmesine basarak e, aracı durdurabilmiş robotu.
Baş Tabii, tabii, tabii. Yoksa yok yok.
iki bin yirmi iki yılında ise Bir çalışanın, çalışanın bileğinden yaralayan robot, o çalışanın, çalışan robotun saldırısı sonrasında yüz yirmi yedi gün rapor almak zorunda kalmış. Bir diğer işçi başına aldığı darbeden dolayı seksen beş gün işten uzak kaldığını belirterek Tesla'ya yönelik olarak dava açmışlar abi. Ve iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi iki yılında TESLA'da her yirmi bir çalışandan biri robotların saldırısına uğruyormuş abi.
Evet, yani İşte benim gibi benim
Robotlar dövecekler mi bizi gelecekte Memduh abi?
Ya, yani ya yapay zekâ robotlar olsa tamam olabilir belki. Şimdi bir film oynuyor, eee, şeyde Netflix'te oynuyor galiba. Nebe Moon mu? Öyle bir şey. Rebel Moon mu? Eee, birkaç bölüm izledim. Çok felsefi bir film yani. Eee, yıldızlar falan, yıldız gemileri, uzay gemileri falan falan. Orada bu tür robotlar var. Robotlar oradaki bayağı, eee, duyguları olan, eee, kendi başlarına inisiyatifle hareket eden robotlar. Olacak mı? Büyük ihtimalle olacak. Ben büyük ihtimalle olacağı kanaatindeyim yani elbette. Bunlar olacak. Ama duyguları olabileceği konusunda ihtimal sıfır. Duyguları mümkün değil.
Tabii
İnisiyatifle duygu aynı ş aynı şey değil. İnisiyatif bir robotun kendi kendini programlayarak kendi kendine hareket etmesi demektir. Ama duygu başka bir şey. Ben gelecekte, eee, müzisyenlerin, tercümanların, eee yapay zekâ avukatların avukatların yapay zekâ tarafından, eee, ikame, eee, edilebileceklerine ihtimal vermiyorum.
ressamların
Çünkü bunlar e e yani meslek kadar duyguya önem veren, yani X cümlesini alırsın ama tercüme çok önemlidir onda. O tercüme, o tercümanın ruhunu katarak yaptığı bir şeydir. Yani dünyanın en başarılı tercümanları kelime hazneleri çok yüksek olan ve o çeviride kendi dilinde ne demek istediğini çok iyi anlaması demektir. Bu ancak yapay zekâ tarafından verilemez bu. Yapay zekâ oradaki kelimelerden bir tanesini seçecek, oraya yakın olarak verecek. Harika mesela şeyler var şu anda da. Ben ben, eee, New York Times'ı şeyle okuyorum, eee, translator'la okuyorum. Çok da başarılı ama oğluma sorduğum zaman çok da başarılı olmadığını görüyorum. Ama bana çok başarılı gibi geliyor. Neden? Çünkü tercüme başka bir şey. Mesela geçtiğimiz günlerde neydi? Eee hatalar mükerrer olmazsa tarih de mükerrer olmaz gibi. Yani tarihin tekerrürüyle ilgili bir şey herhâlde bu. Eee, tarihi tekerrür ettiren Hataların tekrarıdır demek isteyen bir cümleydi o. İngilizce bir cümleydi. Ben onu tabii t- şeyden tercüman vasıtasıyla aldığımda çıkan anlamla benim oğlumun bana çevirdiği anlam arasında bayağı bir gördüğüm kadarıyla fark vardı yani. Avukatlık da öyledir.
Evet abi.
Adamı, adamı birisini, kadını savunuyorsunuz. Bir müştekiyi yahut da bir zanlıyı savunuyorsunuz. E siz ne kadar kanun, ne kadar hukuk, usul hukuku falan derseniz deyin. Yani o orada o duyguyu hiçbir yapay zeka savunma yaparken veremez diye düşünüyorum. Bu şimdiki düşüncem. Gelecekte ne olur bilmiyoruz abi.
Evet abi. Evet abi.